Evet, şimdi şu Musa'nın müzik şeyini yerleştireceğim. Çünkü Musa orada müzik çalacak annesine. Şöyle şuraya koyalım. Arabada tıka basa dolu. Şöyle. Ah, tamam. Arabanın şarjını da çıkaralım. Burada geldi doğum günü çocuğu.
La la la. 33 oldum. Hiç mutlu değilim.
Evet. Yaşını söylemeseydin iyiydi ama. Şimdi ben de Musa'ya ekmek yapacağım. Hemen azığı için.
Bunların azığını Yasin hazırlıyor.
Evet, yol için azık hazırlıyorum arkadaşlar. Musa'nın azığını hazırlıyorum.
Telefonu dayadığı yere bakın.
Evet.
Bizim de kurutma makinamız bozulmuş.
Aynen ya.
Buralara asmak zorunda kaldık.
Aynen.
Acayip moralim bozuk. Kurutma makinesi bizim her şeyimiz Yasin.
Daha tamir edeceğiz onu, tamir edeceğiz. Sen merak etme. O para çıkmayacak bizden.
Ben günlük kurutma kesinlikle kullanıyorum. Acayip moralim bozuldu.
Arabanın şarjını çıkaracağız. Dur bakalım kamerayı nasıl koyacağız. Şöyle ha. Arabanın şarjını çıkaracağız. Dün güneşten bayağı bir elektrik geldi. Tabi azalıyor güneş artık. Evet, şimdi bugün İlknur'un doğum günü ya.
Bir tane bende mi gelecek?
Bizim bir kuralımız var. O doğum günü olan kişinin ceketini giymiş çocuğun. Günahını aldım. Arabadan çıkardım ben onu.
O kalın o.
He.
Şu ince giysin.
Şu ince ceketini giyen de.
Çok bağırma.
Bizim bir kuralımız var arkadaşlar. Kuralımız doğum günü olan kişinin bir hafta her istediği yapılıyor. Her istediği yapılıyor. Ama bu sadece İlknur için geçerli. Diğer kişiler için geçerli değil. <laughs> Doğum günü. Evet. Bak Musa diyor ki benim için de geçerli değil. Evet. Bir tek İlknur için geçerli değil mi İlknur'a?
Evet.
Arabaya bindik. Musa'ya ekmek yaptım. Ekmeği yiyecek. Şimdi İlknur'u bekliyoruz. Sonra yolculuk tamam. Yolculuk başlayacak daha doğrusu. Ondan sonra yarın arabayı yıkayacağım. Bugün İlknur doğum günü olduğu için ayrıca mutluyum. İyi ki doğmuş İlknur tekrardan. İyi ki doğdun Muzaffer.
Bu şekilde binebildik çok şükür.
Evet. Şimdi ilk önce evet.
Şimdi Yasin cimri olduğu için yine arı oldu Yasin.
Na 1 kilometer bij de afslag keer rechts afslaan de N120 naar Durmel.
Canlı yayınları takip edenler bilir. Yasin şimdi bir oyun almaya gidiyor. Bu yola ne olmuş böyle her yer şey. Tamir. Yasin şimdi oyun almaya gidecek. İsa da benim moralimi bozdu. İçecek verdim bir tane. Hep içmiş, tükürmüş, burasını ıslatmış. Şimdi onun üzerini değiştireceğiz. Vallahi çocukla bir yere çıkmak bir zulüm zaten.
Aynen. Bir de bunu yeni huyu etti. Böyle ağzına şey alıyor. Ne verirsen süt.
Böyle böyle yapıyor. Yapıyor, böyle tükürüyor.
Hepsini tükürüyor. Hep tükürüyor. Yeni bir huyu yapmış bunu yani.
Oyun zannediyor da hiç güzel bir oyun değil.
Aynen.
Yasin de şimdi işte arkadaşlar 12,5 euroya bir tane oyun buldu. Yolumuzun üstünde pazara gidiyoruz.
Aynen.
Onu da alıp gideceğiz.
Bij de afslag keer rechts afslaan de N120 naar Durmel.
2 hafta sonra Yasin'e neydi ben bilmiyorum onu. PlayStation 5 Pro.
PlayStation 5 Pro. İlknur aldı bana. Teşekkürler.
Rica ederim. Bugün de benim doğum günüm.
33 oluyorum.
Doğum günü kutlu olsun. Oldun artık, oldun.
Çok ilginç bir bilgi vereyim size. İnsan aslında doğum gününü kutluyor ya. 33 yaşına kadar hiçbir zaman tam doğduğu günde doğum gününü kutlamıyor aslında.
En yalandır ya.
Tam 33 yaşında doğduğun saatte ve günde tekrardan doğum gününü kutluyorsun. Tek doğru zaman o zaman, bir de 66 yaşındaymış. Bir de 99 yaşında. 99'u göremeyiz de. 33'e nail oldum.
Niye öyle diyorsun ya?
Yani bugün gerçekten tam doğduğum gün. Gerçekten de ben cumartesi doğmuşum. Şu paranın da ucu yırtık. Al oğluşum. Musa.
Şu adama gideceğim. Şu sigara içen adama.
Gel buraya. Oradan nasıl alacaksın?
He.
Nasıl bir üşengeçlik seviyesi? Bu alfa mı oluyordu kuşak olarak? Bak Musa goed kijken.
Bugün İlknur'un doğum günü.
Parayı düşürme. Heh.
Hı.
Hadi.
Şurada adam, şurada, şurada. Nerede? Ya. Hallo meneer. Hey. Dankjewel hè. Dankjewel hè.
Parayı da veriyor.
<laughs> Dag hè.
Bu da üstünü ıslattı.
İçini kontrol et oğlum.
Abisinin yaramazlığına bak. Bak Yasin. Abisi oraya koydu. Nintendo'suna basıyor. Bak herkes yaramazlığa bak.
He.
Seni yaramaz seni.
Dur gözlüğümü alayım.
Goed gedaan.
Tamam. Koy onu bir yere, dur sıkıştır bir yere.
Kapat oğlum kapıyı.
Aa, ben sana geri. Otomatik çıkmak için.
Geldik pazara. Şu küçük canavar içecek verdim, tamam mı? İçeceği içmiş. Kendine yeni bir oyun yapmış, böyle yatıyor. İçeceği içiyor. Yapıp tüm üstüne dökmüş. Şimdi onun üzerini değiştireceğim. Allah'ım yarabbim. Seni döveceğim çocuk ben. İsa! İsa! Ne yaptın? Sen buraya niye yaptın? Şimdi göstereceğim sana. Çocuğun üstünü başını bir alayım. Of of. İlknur of. Çocuk çok güzel arkadaşlar. Muhteşem bir şey. Hayatına renk getiriyor. Ama çok büyük bir sorumluluk. Hiç işleri bitmiyor ya. Kendime hiç zamanım yok artık. Ne zaman okula gidecek bu?
Hadi Musa insene oğlum, ne yapıyorsun?
İyi ki doğdum Muzaffer. Ben bugün doğum günü çocuğuyum. Güya benim her işimi yapacaklardı bunlar.
Tutsana birini be.
Ne tutamam, ben çocuğun üstünü değiştireceğim. Nerede değiştireyim çocuğun üstünü?
Buraya koy.
Bu pazar çok ünlü bir pazar. Her hafta buraya geliyoruz. İsa da her hafta böyle ağlıyor. Hiç sevmiyor burayı.
Aşkım şöyle yapsak. Yok sütü yok yanıma almadım. Çünkü üzerini ıslatır. Ne yapacağız biliyor musun? Ayakkabısını giydireyim bunu. Arabaları ben alayım. Hem çekim yapayım hem alışveriş yapayım. Siz de şey yapın. İnsanın ayakkabısını giydireyim. Musa sen. İyi tamam hadi o zaman. Hadi tamam çıkar o zaman. Sen dur oğlum ya. Muz ne kadarmış? Ay 1 euroymuş kilosu muzun. Bu muz güzel ama.
Evet. Kenara çekildik. İsa'nın sütü yanımızda yok. İsa acıkmış. Açlığa hayatta gelemez. Musa burada yere çömeldi. Haykırıyor İsa ağladığı için. Durum bu. İlknur da be.
Mandalina çok güzel değil mi? Şimdi Yasin pazarda biriyle tartıştı. Çünkü adam dedi ki beni niye çekiyorsun? Yasin de dedi ki ben seni çekmiyorum, daha önüme bile geçmedin. Neyse bir küçük bir tartışma yaşadılar. Adam Türkçe biliyordu. Şimdi neyse onu boş verin. O kavganın üstüne ben bir çiğ balık. Ne güzel. Çiğ balık. Tanesi 1,70. Protein.
Ja, ik kom morgen met een beetje op. Ja, daar ook een paar.
Eet smakelijk oğlum. Şimdi stada geldik. Rotterdam stada. Benim saçıma ne oldu arkadaşlar? Doğum günüm diye saçım kabardıkça kabardı. Saçıma hiçbir şey sürmedim. Hiçbir şey sürmeyince böyle oluyor saçım. Şöyle yapıştıralım. Hı. Çocuğumun azıklarını alayım. Hiç benlik iş değil bunlar. Bakayım bir bezini aldım, çorabını aldım. Of of, ne ettin İlknur sen kendine? 33 yaşına geldin.
Evet, park ettik her zamanki park ettiğimiz yere. Yeraltı park yeri. Şimdi burada biraz gezip yemek yemeden Nesap'la bizi yemeğe çağırdı sağ olsun. Birazdan oraya gideceğiz. Burada gezip biraz. Ondan sonra oraya gidip yemek yiyeceğiz.
Bir tanem.
Bramadaşı.
Ben hiç de adam haklı değil. Yasin'in haberi olmadan gittim Yasin'e bir tişört ve pantolon aldım. Yani kocamı o kadar iyi tanıyorum ki tam alacağım esnada geldi. Deneme odasında denedi. Gerçekten tam doğru bedenleri almışım. İnsan da 15 yıllık falan bir evlilikten sonra vücudunu tanıyor kocasının. <laughs> Hiç gerek yok denemesine. Ben direkt biliyorum olur olmaz diye. Şimdi Yasin'le bir yere gideceğiz ilaç almak için. Çocuklara böyle fitil falan almak istiyorum. Çünkü yolculuğa gitmeden onlar yanımızda olsun istiyorum. Yasin yavaştan acıktı, görebiliyorum. Doğru mu?
Enerjim düştü, enerjim düştü.
Çok acıktı bence.
Evet. Yürürken burada para topluyorlardı gördüm şeyde. Musa, İsa'nın yanında kal. İsa'nın yanında kal. Buradan Filistin'e destek için bir şey daha alıyorlar ya. Dankjewel. Ik hoop dat het aankomt.
Elke cent die wij ophalen komt nog steeds aan.
Ja. Oké, dat is goed.
Okey.
Ja.
Ik vertrouw het.
Wij doen dat al sinds 2008.
Ja.
Een hele groep in Rotterdam van organisaties, maar ook een aantal politieke partijen.
Ja. Ja. Oké.
En wij geven hulp aan Gaza en de Westbank.
Ja.
Want op de Westbank is ook een heleboel aan de orde.
Weet ik. Ja, weet ik. Ja.
En wij krijgen er nog steeds geld omdat wij al jarenlang met een aantal organisaties werken.
Ja.
Waarvan nu hun rekening geblokkeerd is, maar omdat wij de individuele mensen kennen,
Ja.
Hı hı.
kunnen we het wel naar individuele mensen overmaken.
Oké, gaat het toch? Oké. Ja, dat is heel goed. Heel goed om te horen. Oké.
Ja, het is een druppel op een gloeiende plaat, maar
Ja, inderdaad. Ja, het is, klopt.
Helal.
Maar elke beetje helpt, hè?
als je niks doet, ja, als je niks doet, hè.
Ja, dat is ook inderdaad. Ja, klopt. Oké. Bedankt meneer, hè?
Bedankt. Bedankt.
Ja.
Geen dank, goed weekend.
Ja, zelfde. Dag. Evet, adam paranın gittiğini oraya anlattı. Orada biri varmış yani bunlar normal çünkü benim bildiğim yardım pek gitmiyor artık oralara ama neyse artık inşallah gidiyordur ya. Desteğimizi buradan vermiş olduk yani.
Burası Rotterdam'ın en merkezi yeri. Çarşı dedikleri yer burası.
Burası çok büyük ama yani.
Evet, bu sadece bir sokak. Ama en yoğun sokak bence burası. Şimdi Gazze için toplayanlar dağılmış. Gazze'de hesaplar kapatılmış ama yine de insanların eline ulaşabilecek şekilde kişilere ona göre organize ediyorlar. Umarım yerine ulaşıyordur. Yerine ulaştığını bilsek zaten çok daha fazla yardım gider ama işte emin olamadığımız için ufak bir yardım da olsa yine de bulunduk. İşte. Bu arada o gördüğünüz hepsi Belçikalı, Hollandalıydı.
Ama arkanda var bir tane yapan.
Evet.
He. Ha, dat is niet origineel.
Bak Musa da zeka küpü aldı.
Ama orijinal değil bu. Çocuklar için.
E tamam, Musa ilk birinci etap. Bunu yapınca bir üst etaba geçecek değil mi oğlum? Yerine girdik. Arabamızı yükledik şimdi.
Araba full ha.
Gidebiliriz. Araba full full full. Çünkü her gittiğimiz yere İsa'nın taşınabilir yatağını da taşımak zorunda kalıyoruz. Çünkü İsa yatak dışında başka bir şeyde uyumak istemiyor. Uyumayınca da o aile ziyaretini bize gerçekten zehir ediyor. Biz de o yüzden hatırlarsanız bizi takip edenler iyi bilir. Yatak almıştık. Taşınabilir. Portatif mi deniyor? Evet, portatif yatak almıştık. Onu şimdi arabaya koyduğumuz için hiç adım atacak yer yok. Tatile de götürelim Yasin onu. Otelde falan olmaz, düşünebiliyor musun?
Aynen.
Çünkü butik otelde kalacağız. Belki olmayabilir butik otellerde. Bu arada doğum günüm için İtalya'ya gidiyoruz arabayla. Sizleri de tabii ki yanımızda götüreceğiz. Ablagile geldik. Var ya perişan olduk ha Yasin'le bu İsa'nın peşinde.
Şimdi onlarla güzel bir vakit geçireceğiz. Nesibe abla bizi yemeğe çağırdı bugün. Size şöyle göstereyim. Şu güzelliğe bakın ya. Sonbahar çok güzel oluyor burada. Nesibe abla geldik.
Oo, babuluci.
Ama evet, canlı değil, canlı değil.
Oh my God.
Canlı değil.
Bu ne lan? Easy. Babuluci. Gel.
Allah seni dövdüler bunlar.
Gel. Oh my, oh my God.
Dövdünüz bu çocuğu biz yokken ya ben.
Çocuk niye ne yaptın?
Nesibe ablanın turşuları efsane ve çok ünlü. Çok güzel görünüyor her şey. Bakalım ne yapmış arkadaşım. Wow, keşkek. Bu bizim yöresel yemeğimiz. Ve yahni. Ay, canım istedi şu an. Bu ikili muhteşem ikili gerçekten. İki tane kedisi vardı Nesibe ablanın. Mehdi eceli geldi, öldü yaşlanınca. Bir tane de aslan vardı. Aslan da araba çarpmış. Değil mi? Araba çarptıydı.
Araba çarptı, evet.
Buraya gömmüş Zeynel abiyle Nesibe abla da. Ne yapıyor?
Suyla oynuyor vallahi.
Hii, üzeri yok Yasin başka. Ne İsa? Koş, yakalayacağım seni. Üstün yok başka. Seninle mi uğraşacağız ikide bir? Yakalayacağım, yakalayacağım. Kaç, kaç. Kaç.
Şu camın yansımasına falan dikkat edin ha.
Hani? Hangi yansıma? <laughs>
Ay bunun tuvalete gireceğim ya.
Ne yapıyorsun lan?
Ulan bir elini kaldır.
Zeynel abi sen illa video çıkmak istiyor. <laughs> Gel, canlı yayın değil bu, gel.
Canlı değil, keseriz keseriz gel.
Söz keseriz, gel.
Ya ne bileyim çektiğinizi ya.
Ya.
Nasıl görmediniz ya?
Bir de başkası var değil mi onun?
Mavisi var, bu yeşil.
Bayağı güzelmiş ya.
Adam bir kilo sattı ya. Burada da artık 700 çıktı.
Yapma ya.
Siz olmazlar. Nerede dolandırıcı?
Evet abi, ben de fark ettim onu.
Bir kilo tarttı, adam 700 gram çıktı burada.
İyi ki doğdun.
Ki doğdun İlknur. İyi ki doğdun İlknur.
Musa üfle.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Bak bak, o da biliyor bak.
İyi ki doğdun İlknur.
İsa abi gel.
Üfle.
Dur dur çocuk da dur dur.
Ya ne yaptın? Üfledi neyse.
Ay dur. Kiki.
Yeni yaşım kutlu olsun.
Aynen.
İyi ki doğdun
Muzaffer.
<laughs> İyi ki doğdun
Muzaffer.
İyi ki doğdun öpeyim.
Muzaffer.
Oh, dankjewel abla.
Hmm, lekker.
Dankjewel.
Teşekkürler.
Anne, bu ne?
Vallahi o sonradan aklıma geldi.
Ya ne olacak ana? Yasin seni sevdiğin tatlı.
He, metfa. Evet.
Keselim. Dur çay takalım.
Dankjewel.
Selim.
Musa gördün mü?
Ya babayla.
Ya devam et, tamam devam et. Devam et. Sinas kura bakayım ben.
<laughs>
Devam et.
Musa.
Tamam devam et şöyle. Ya kaç oğlum var?
Hadi
Kaç oğlum? Devam et.
Çıkmaya çalışıyor bak abisinin üstüne.
Aa, gel gel gel. <laughs> Ya ya bak.
Ya bir tane.
Ah.
Bilmiyorum ki. Akşam falan çıkabilir.
Arkadaşın evinde olduğunu ve samimiyetini nasıl anlarsın? Çocuğun gider o arkadaşın evinde dolabını açar, istediğini yer, değil mi Musa?
Ben tasarım yapıyorum. Mustafa İlmi.
Bardak kız boven, boven. Ama uğraşamam sen. Şuradan bir bardak al kız.
Belki bugün işten dolayı gösteremiyoruz ya. Musa adamı dövecekti. Evet aynen. Musa reis.
Ya işte.
Zaten dövecektim.
Musa sesini duymadı bence.
Ama gerçek dövecektim onu.
Cengiz abi sağ olasın.
Makatladı.
Dur yeniden başlıyorsun dur. Hadi.
Akordu değil.
Değil mi?
Yola çıkıyoruz. Al.
Evler yapılır mı?
Yola çıkmadan sütünü biliyorum dönüşümü.
Bayağı bir fuarda falan gezdik.
Var öyle house
Neyse abla sağ olsun doğum günümü hatırlamışlar. Kutladık beraber. Yedik içtik. Saat 12 gece şu an. Yolculuğa çıkıyoruz.
Otomatik böyle kendisi ayarlıyor.
Zeynel abi de Yasin'e yaptıracağımız evle ilgili tavsiye veriyor.
Al abi sen.
Öyle kazanlar da var yani.
Arabanın durumu bu. Yasin bu burada durmaz ha.
Dur dur içeriye koyalım o zaman.
Bence de.
Şu var. O zaman bunu böyle koyacağım.
Sanki Türkiye'ye gidiyor.
Bu ne kız?
Vallahi bu ne ya? Aynen pazara falan gittik ya.
Tamam bence oldu. Şunu görebilecek mi?
Görür ya.
Tam bunu da burası sıkıştırdım böyle.
Tamam.
Ay kız.
Ben yukarıdan gidiyorum ya.
Neyse bakla yolluğumuzu da koymuş. <laughs> Allah'ım ya. Bak bu da tatile gideceğiz ya, börek.
Tamam. Dostlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Evet, abone olmayı unutmayın.
Çok güzel bir gün geçirdik arkadaşlarımızla. Abone olmayı unutmayın. Bizi izlediyseniz ve videomuzu beğendiyseniz ve ilk defa bu videoyla karşılaştıysanız abone olun. Beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Şimdi bizim daha Hollanda'dan Belçika'ya yolculuğumuz var.
Thank you.
Tamam. Hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Çok güzel bir gündü.
Evet, Hollanda'dan Belçika'ya yolumuz var, ondan sonra evde hemen uyuyacağız.
Ya yarınki akşam yemeğimizi varıncaya kadar <laughs> verdi Nesib abla.
Vallahi yorgunluk var ya. Evet.
Yolluk verdi.
Ya yap.
Çok güzel. Teşekkür ederim Nesib abla bir kez daha.